Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Taşeron sonrası zorunlu emeklilik masaya yatırıldı. Öz Sağlık Sendikası arkadaşlar, Stratejik Araştırmalar Merkezi ÖZSAM tarafından dün Ankara'da 6 saatten fazla süren bir çalıştay düzenlendi. Çalıştayda taşerondan kadroya geçen işler için büyük mağduriyet oluşturan zorunlu emeklilik uygulamasıyla ilgili düzenlenen çalıştayın açılış konuşmasını gerçekleştiren Mahmut Aslan, Hak İş ve bağlı sendikaların çalışma hayatında yaşanan sorunlarına yönelik bilimsel tespitler geliştirerek sendikal hayattan önemli kazanımların doğmasına vesile olduğunu kaydetti. Kamuda taşeron işlerin kadroya geçilmesini kabullenmeyen bir kesim olduğunu belirterek sözlerine devam eden Aslan, 2018 yılından bu yana kabullenilmeyen bir kadro süreci yaşanıyor. Birçok sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Ancak bu karşı koyuş bizi yolumuzdan döndüremeyecek. Nasıl ki taşeron sonlanmasına, tayin ve beceriş hakkının kazanılmasına imza attık ise zorunlu emeklilik konusunda da çözüme imza atacağız açıklamasında bulundu arkadaşlar. Taşeron bitti, yeni sorunlar başladı. Programın ev sahipliğini yapan Öz Sağlık İş Genel Başkanı Devlet Sert ise yaptığı konuşmada kadro düzenlemesinin çalışma hayatı için büyük bir reform olduğunu ancak uygulamada birçok sorunun yaşandığını açıkladı. Sert, görevlerini hakkıyla ve layıkıyla yerine getiren emekçi kardeşlerimin emeklilik haklarını elde etmelerinin ardından hiç istemedikleri halde doğrudan emekliye sevk edilerek çalışma yaşamları sonlandırılmaktadır. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması ilkesiyle çelişen bu düzenleme, kamu hizmetlerinin asli ve sürekli sunumu önünde de önemli bir engel oluşturmaktadır dedi. Anayasal eşitlik ilkesine aykırı bir uygulama. Zorunlu emekliliğin sadece 690 sayılı KHK işçisine uygulanıyor olmasının eşitlik ilkesine aykırı olduğunu vurgulayan Sert, emeklilik yaş ve prim ödeme gün sayısına ilaveten kişinin tercihine dayalı niteliği KHK düzenlemesiyle yok sayılmaktadır. Bir yandan finansal dengeleri sağlamak üzere sosyal güvenlik reformları ile emeklilik yaşları yükseltilirken 696 KHK işçilerinin erken yaşlarda zorunlu emekliliğe tabi tutulmaları da büyük bir çelişki oluşturmaktadır diye konuştu. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Zorunlu emeklilikle ilgili gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Taşeron sorunu, taşeronların kadro alması, 12 ay maaş, tayin ve beceriş hakkı gibi ana problemleri videolaştırmaya, gündemde tutmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. Takipte kalın diyorum arkadaşlar.